Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Fatih Özçalık. Yönetim Organizasyon Bölümü Bölüm Başkanıyım. İşletme Yönetimi programımız okulumuzun en köklü programlarından birisi olup 1990 yılından bu yana eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Amacımız sizleri özel sektör ve kamuda yönetici yardımcısı, orta kademe yöneticisi seviyesinde bilimsel ve teknolojik gelişmeleri takip edip uygulayabilen, donanımlı, sosyal ve beşeri ilişkilerinde başarılı birer meslek uzmanı olarak yetiştirmektir. Şimdiye kadar programımızdan mezun olan öğrencilerimiz, işletmelerin genel yönetim, muhasebe, finans, üretim ve pazarlama birimlerinde çalışmaktalar. Ayrıca özel sektör ve kamu bankalarında, yatırım ve finans kuruluşlarında, serbest muhasebeci mali müşavir ve yeminli mali müşavirlik bürolarında hali hazırda çok sayıda mezunumuz çalışmakta. İşletme yönetimi becerilerinin kazandırılmasında okul müfredatı kadar işletmecilik faaliyetlerinin yerinde gözlemlenmesi de oldukça önemlidir. Bu sebeple programımızda çok sayıda mesleki ve teknik geziler düzenlemekteyiz. Ve ayrıca başarılı girişimcilerimizin ve işletme yöneticilerimizin okulumuzda düzenlediğimiz konferans ve panel gibi etkinliklere katılımlarının sağlanmasıyla onların bilgi, görgü ve tecrübelerini sizlere aktarmaya amaçlıyoruz. Programımızdan ön lisans derecesiyle mezun olan öğrencilerimiz dikey geçiş sınavına girmek suretiyle çok sayıda lisans alanına geçerek yüksek öğrenimlerine devam etme imkanına da sahipler. Sizleri heyecanla aramıza bekliyoruz.